Abi.
Abi iyi misin? Merak ettik seni.
Gençler, bize bir müsaade edin. Benim Ali Rıza ile konuşacaklarım var.
Hasan abi bütün gün neredeydin ya? Bir şey mi oldu abi?
Fatih, ikiletme. Çıkarken de kapıyı kapatın hadi.
Hadi. Hadi. Avcı.
Ben seni kardeş bildim. Ben bunca yıl sonra tövbemi bozup elime silah alıp mermilerin üstüne yürüdüm. Senin bana reva gördüğün bu mudur Ali Rıza?
Haşmet sana ne anlattı abi?
Senin çok daha önceden anlatman gereken şeyi.
Ben sana yalan söylemedim.
Ama gerçeği de sakladın.
Aklına yanlış bir şey gelmesin abi. Sakladım çünkü seni riske atmamak için.
Beni riske atmamak için. Sen beni bugün Haşmet Ağa'nın önünde o duruma düşüreceğine ateşlere atsaydın daha iyiydi. Sen kimlerle çalışıyorsun Ali Rıza? Sen derinde kimlerle işbirliği yapıyorsun?
Bana cevabını veremeyeceğim sorular sorma abi.
Ne yapayım? Bunları gideyim Haşmet Ağa'ya mı sorayım?
Haşmet'in de bir şey bildiği yok. Bilmeyecek de.
Allah biliyor. Ben bugüne kadar devlete karşı gelmedim. Vergi dedi, ödedim. Askerlik dedi, yaptım. Mapus dedi, yattım.
Ama bu bana uymaz Ali Rıza. Benim kafama böyle şeyler sığmaz. Benim kafam almaz böyle şeyleri.
Sana Kara Hasan demişler, kabullenmişsin. Muhbir Hasan derler diye mi korkuyorsun? Madem o kadar konuştun Haşmet Ağa'yla. Sordun mu ona? O niye korkmuyormuş muhbir yaftası yemekten? Hasan abi, ben seni anlıyorum. Ama sen de beni doğru anla. Ben kimsenin muhbiri, ajanı, elemanı, kullandığı adamı değilim. Bu bataklığı kurutmak için bana bir imkan tanındı. Nihan'ın intikamını almak için bana tanınan bu imkandan istifade ediyorum. O kadar. Abi, Ali Rıza'yım ben. Senin bildiğin Ali Rıza. Değişen bir şey yok.
Sen beni boş ver aslanım. Sen beni boş ver. Benim o kalın kafamı ikna edip için zaman kaybetme. Senin herkesten çok Haşmet Ağa'yı ikna etmen lazım. Bir an önce. Ben sana iki çocuğunu kaybetmiş bir baba, hayatta kalan tek çocuğunu korumak için neleri göze alabilir, neler yapar bunu kimse bilemez demiştim. Haşmet Ağa bugün neler yapabileceğini gösterdi.
Seni bir şeyle tehdit mi etti?
Beni değil, seni tehdit etti. Haşmet Ağa bugün beni çağırarak sanki senin sırrını yanlışlıkla ağzından kaçırıyormuş gibi yaparak hayatta kalan tek evladı kızı için gerekirse seni okumaktan çekinmeyeceğini belli etti.
Bugün dostuna söylüyorum. Kızımdan vazgeçmezsen yarın düşmanına söylerim mesajı verdi yani. Haşmet Ağa.
Ali Rıza nereye? Sakın bir delilik yapma.
Sevdadan büyük delilik mi olur abi?
Ali Rıza nereye?
Ali Rıza.
Ali Rıza nereye?
Ya.
Neresi Rıfkı?
Şu ev abi.
Buyurun, kime bakmıştınız?
İsmail sen misin?
Evet benim.
Birisi seninle görüşecek.
Kim?
İçeride konuşalım.
Ne konuda konuşacaktık efendim?
Senin aşçılığını çok methettiler İsmail. Ben de maharetlerini merak ettim. Yerinde göreyim, öğreneyim istedim.
Ben cezaevinde normal bir aşçıyım efendim. Spesiyelim falan geniş değildir benim.
Senin maharetin spesiyelinde değil zaten İsmail. Bunu biliyoruz. Maharetin cezaevinden adam kaçırmak için hazırladığın menüde.